Merhaba, ben Erol. Bu videoda başlıkta da gördüğünüz gibi çok uygun fiyata, aslında kendi segmentine göre uygun fiyata bir Xiaomi telefonu aldım. Bu Xiaomi telefonun özelliklerine bakmadan önce fiyatını söylemek istiyorum. Fiyat olarak 11.000 TL'ye aldım. Şimdi diyeceksiniz bunun neresi uygun? Ama telefona baktığımız zaman gerçekten süper özelliklerle birlikte geliyor. Burada amiral gemisi telefonlarda bulunması gereken ne varsa bu telefonun içinde hepsi bulunuyor. Hatta daha fazlasının bulunduğunu söyleyebilirim. Telefonumuzun modelinden başlayalım. Mi 11 Ultra. Şimdi Mi 11 Ultra'yı öncelikle inceleyeceğiz fakat nasıl aldığımı anlatayım. Bu telefonlar bildiğiniz gibi yurt dışında satılıyor ama Türkiye'de maalesef ki satılmıyor. Yurt dışından bu telefonları temin ederseniz 11.000 10.000 TL bantlarına kadar bulup alabiliyorsunuz. Bu da gerçekten bu telefonlar için çok süper bir fiyat olduğu anlamına geliyor. Çünkü müdavillerine baktığımız zaman Samsung Galaxy S22 Ultra, iPhone 14 ya da iPhone 13 Pro'lar filan yani 30-40 bin TL bantlarında. Bu telefonu ise 11.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Şu an 12.000 13.000 TL bantlarına kadar çıkmış olabilir. Ben bir ay önce falan aldım. Yani şu an fiyatı yükselmiş olabilir ama dediğim gibi fiyatını bu şekilde aldım. Öncelikle telefonun eksilerinden başlamak istiyorum. Dış tasarımından başlayayım. Zaten eksilerini de söylerim. Öncelikle ön tarafta sağ tarafta delikli bir kamerası bulunuyor. Yan taraflar eğimli olarak geliyor ve çene kısmıyla üst taraftaki kalınlık neredeyse yok denecek kadar az. Yani çok çok ince bir tasarımla birlikte geliyor. Arka tarafına geçtiğimiz zaman arka tarafta gerçekten çok büyük bir kamera çıkıntısı için ayrılan yer var ve kamera çıkıntısının fazla olduğunu söyleyebilirim. Artı olarak 3 tane kamera sensörü ve yan tarafında bir tane küçük küçük ekran bulunuyor. Şurada hemen açılabilirse, şurada gözüküyorsa bir tane küçük ekran bulunuyor. Hem arka tarafımız seramik olarak gelirken yan tarafları ise alüminyum olarak geliyor. Ağırlık olarak gerçekten ağır bir telefon. Ağırlık kısmında 234 gramlık yüksek bir ağırlığı bulunuyor. Yani telefonu kullanırken gerçekten yoruluyorsunuz. Bunun dışında kalınlık kısmında ise 8.38 milimlik kalınlığı bulunuyor. Yani telefonun biraz ağır ve kalın olduğunu söyleyebilirim. Yani fazla kalın değil aslında ama ağırlık konusunda gerçekten elinizi biraz özellikle geceleri yazışırken vesaire çok çok yorabiliyor. Dış tasarım olarak bence tasarım olarak çok çok iyi. Yani baktığınız zaman premium hissiyatını kesinlikle yaşatıyor. Şuradaki küçük ekran ise yani ters çevirdiğiniz zaman telefonda çok güzel, mükemmel duruyor. Onun da işlevinden birazdan bahsedeceğim. Öncelikle ön ekrandan bahsedelim. 6.81 inçlik AMOLED, bunun dışında 2K bir ekranla birlikte geliyor. Ekran yenileme hızımız 120 Hz iken ekran tepki süresi ise 480 Hz olarak geliyor. Bunun da anlamı ekrana dokunduğunuzda saniyenin 480'de bir hızında direkt size tepki verebiliyor bu ekran. Yine devam ettiğimiz zaman DCI-P3 renk uzayının tamamı, Dolby Vision, HDR10+, 10 bit renk derinliği gibi süper özellikler zaten bünyesinde bulunurken ayrıca MMC destekleri ya da başka artı özelliklerle birlikte telefon gerçekten kendini ekran kısmında çok iyi bir şekilde kanıtlıyor. Yüksek çözünürlüğe ve kaliteye sahip bir video izlediğiniz zaman ekranın canlılığını ve kalitesini çok iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Yani ekran kısmında kesinlikle size sorun yaşatmayacaktır. Arka ekrana geldiğimiz zaman burada Smart Band 5'te bulunan bir ekran boyutunda ekran bulunuyor. Bu ekranımız her zaman açık kalmıyor. 30 saniye boyunca maksimum açık kalabiliyor.
İsterseniz kendi fotoğrafınızı vesaire koyabilirsiniz. İsterseniz de başka şeyleri de koyabiliyorsunuz. Yine devam ettiğimiz zaman arka tarafta eğer ki kamera kullanacaksınız, arka taraftan kendini görmek isteyen kişi kamera açıldığı zaman bu şekilde, mesela kamerayı açtınız şu an bu şekilde şu an gözükmeyecek ama yine arka taraftaki kameranın arka tarafı yansıyışını buradan yine görebiliyor. Yani fotoğraf çekinecek kişi arka taraftan buradan kendini çok rahat bir şekilde görebiliyor. Bunun dışında bildirimleri ve aramaları falan görebiliyorsunuz. Onun dışında fazla bir işlevi bulunmuyor. Yani işlevi sadece bana göre kamera kısmında, bunun dışında başka bir işlevi buranın bence bulunmuyor. Gelelim batarya kısmına. Batarya kısmında şunu söyleyeyim. Eğer ki ekranı 2K'ya 120 Hz alırsınız ve bütün özellikleri açarsınız ekran kısmında bataryası biraz zor bir günü çıkartıyor. Ama normal kullanımda, yani normal 1080p 120 FPS'te kullanırsınız, bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 5000 mAh'lik bataryası var. Artı olarak bunu 67 Watt'la 38 dakika içerisinde %0'dan %100'e kadar şarj edebiliyorsunuz. İsterseniz kablosuz şarj standınız varsa bununla birlikte de şarj edebilirsiniz. Ama şimdi bana soracaksınız, yavaş olmayacak mı kablosuz şarjla birlikte? Hayır, hiçbir şekilde yavaş olmuyor. Eğer ki kablosuz şarj standınız 67 Watt'lık şarjı destekliyorsa 67 Watt'la birlikte aynı normal kablolu olduğu gibi şarj olabiliyor. Bu da gerçekten çok mükemmel bir özellik. Ters kablosuz şarj özelliği de ayrıca yanında bulunuyor. İsterseniz AirPods Pro'nuzu şarj edersiniz. İsterseniz de burada bulunan iPhone telefonları da şarj edebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi kablosuz şarj özelliklerini bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Ve bence batarya kısmında kesinlikle başarılı kendine göre. Benim acayip hoşuma gitti batarya kısmında. Kamera kısmına geçtiğimiz zaman 5000 mAh'lik kamerası var diyeceğim. Ne alaka? Çünkü ağzım yanlış söyledi. 50 megapiksel değerinde ve f1.95 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle birlikte geliyor. OIS desteği bulunuyor. Ayrıca sensörümüzün boyutu 0,9 inç civarlarında ve 1 inçe yakın bir sensörle birlikte geliyor. Kamera performansından kesinlikle ve kesinlikle memnunum. Ana kamerası hem gündüzleri hem geceleri hem fotoğraflarda hem videolarda çok iyi bir şekilde fotoğraflar ve videolar çıkartabiliyor. İkinci kamerasında geniş açı kamerası bulunuyor. Bende bulunan Mi 9T Pro var. Onun ana kamerasını geniş açı kamerası için kullanmışlar ve yine bunun da geceleri bile başarılı olduğunu söyleyebilirken asıl bomba 3. tarafta. 3. kamera kısmında 120x zoom yapabilen gerçekten mükemmel bir kamera ile birlikte geliyor. Geceleri Galata Kulesi'ni çekmeye çalıştım Üsküdar'dan. Biraz bulanık çıkıyor ama gündüzleri çektiğim zaman biraz daha belli ediyor kendini. Ama yine de belli ediyor ve süper ay fotoğrafı ile birlikte, yapay zeka ile birlikte ayı fotoğrafını gerçekten güzel bir şekilde kendiniz çekebiliyorsunuz. Bana göre arka kamera kısmında çok çok başarılılar. Yani arka kamera kısmında bu telefona diyeceğim bulunmuyor. Ama ön kamerasına geldiğimiz zaman başarılı değil abi. Hani gerçekten olmamış ön kamerası. iPhone 13 ile bakıyorum, şunu kıyaslıyorum. Abi gerçekten olmamış. Ön kamerası tamam iyi diyebilirim ama çok çok iyi değil. Fazla bir şey beklemenin, geceleri az bir şey sizi üzebiliyor. Bunun dışında arka tarafta 8K'da 24 FPS, 4K'da ise 60 FPS videoları bu telefon yine kaydedebiliyor. Tek eksik kısım dediğim gibi ön kamerası. Yani evet çok çok kötü değil ama bir iPhone kalitesini maalesef ki bu telefondan beklemeyin. Gelelim yonga kısmına.
Burada Snapdragon'un 888 işlemcisi bulunuyor telefonumuzda ve her türlü oyunu çok rahat bir şekilde ve en yüksek ayarlarda, en yüksek kare hızlarında açabiliyor. Yani oyun arkasında içinizde bir şüphe olmadan bu telefonu kullanabilirsiniz. Bunun dışında transistörler arasındaki mesafe 5 nanometre. Fazla ısınıyor mu diye sorduğunuz zaman evet, biraz ısınıyor telefonumuz maalesef ki. Diğer telefonlara göre arka tarafın seramik olmasından dolayı büyük ihtimalle bu ısındığını daha fazla hissedebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi oyunlar konusunda kesinlikle sizi üzmeyecektir. En yüksek kare hızlarında, en yüksek grafiklerde isterseniz de uzaya kadar çıkın. Sizin bütün oyunlarınızı oynatacaktır. Antutu V9 puanından bahsetmek istiyorum. 820 binlik bir Antutu V9 puanı var. Bu da zaten bu telefon için yeterli. Bundan düşük işlemcilerde de yine aynı performansları yakalayabilirsiniz ama bu işlemci kesinlikle sizi bir 4-5 sene daha çok rahat bir şekilde götürecektir. UFS 3.1 depolama biçimi sayesinde de donma ve kasmalar kesinlikle olmayacaktır. Okuma yazma hızları da çok hızlı olduğu için uygulamaların açılışı ve kapanışı gerçekten çok çok hızlı. Akıcı bir arayüzü sayesinde de bunlarla birlikte hepsi bir araya toplanınca akıcılığı çok iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Kablosuz bağlantılar kısmında 5G desteği bulunuyor. Wi-Fi 6E desteği bulunuyor, kızötesi sensör ve NFC destekleri de bünyesinde bulunurken Bluetooth versiyonu ise Bluetooth 5.2 olarak geliyor. Artı olarak suya ve toza karşı dayanıklılık kısmında her birinde sertifikası bulunurken ses kısmında çift hoparlörü bulunuyor. Çift hoparlörün imzasında Harman Kardon'un imzası var ve zaten Harman Kardon dememle anlamışsınızdır. Kalitesi gerçekten çok çok iyi. Yani çok yüksek bir seviyede sesi size verebiliyor ve basların ve tizlerin de çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hatta arkadaşlarım yanında sesi açtığım zaman oğlum yanında hoparlör mü taşıyorsun muhabbetine geliyor hep. Yani gerçekten ses kısmında çok çok başarılı. Yine devam ettiğimiz zaman güvenlik kısmında parmak izi okuyucusu direkt şu şekilde ekran altından bulunuyor. Ekranın altından parmak izinizi hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. İsterseniz yüz tanımalı ekran kilidi açma özelliği var ama parmak izi kesinlikle daha hızlı ve daha güvenilir. Bunun dışında kutusundan 67 wattlık güç adaptörü, USB Type-C kablosu, arka kapak kılıfı gibi aparatlar çıkıyor. Bunların çıkmasıyla birlikte zaten telefonumuza başka bir aparat almamıza gerek kalmıyor. Genel olarak 11.000 TL bantlarını aldığım bu telefondan kesinlikle memnunum. Yani bir ara iPhone 13 almıştım o fiyatlara ama şu an fiyatı biraz daha fazla. Şimdi Mi 11 Ultra'yı denedim. Yani fiyatını kesinlikle şu an hak edebilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Yani siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Ayrıca IMEI muhabbeti var mı diye sorarsanız dirençlerini değiştirerek, yani arka kapağı açılarak içinde bir işlem yapılarak IMEI atılma muhabbetleri var bu telefon içinde. Yani bunları da göze alarak bu telefonu kullanmanızı öneriyorum. Bozulabilir. Gerçekten sağlam bir ustanın yapması gerekiyor. Ben öyle bir şey yaptırmadım çünkü gerek yok. Hani elimde bir sürü telefon var. Süresi bittiği zaman sallıyorum ki iPhone 13'e geçiyorum. O bittiği zaman Mi 11T'ye geçiyorum. O mu bitti? Hani işte bu şekilde ben gerek duymuyorum ama siz gerek duyduğunuz için böyle bir riski de alıp bu telefonu almayı düşünün. Tamamen risk size aittir. Neyse dostlar, videoyu fazla uzatmıyorum. Bence çok iyi telefon, yani fiyatını sonuna kadar hak eden bir telefon. Tek eksisi dediğim gibi ağırlığı ve şuradaki kalınlığı biraz fazla, kalınlığı biraz daha az olsaydı kamera çıkıntısının biraz daha iyi olabilirdi ama onu da yapabilecek bir şeyimiz yok. Bu şekilde kullanacağız. Hoşça kalın.